Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber altı yılda bir yaşanan o kanlı ay olayını göstereceğim size. Şimdi ekranlarınıza getiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada bir sarılık var. Kanlı ay, bakın şöyle ben size net olarak göstereyim. Arkadaşlar altı yılda bir yaşanan olay çok sürpriz bir anda. Bakın şöyle şuradan iyice kırmızılaştı artık. Ben buradan gösteremiyorum ama durun bakın şöyle size daha net olarak göstereyim sizlere. Bakın şöyle gördüğünüz gibi şuradaki sarılık kanlı ay mı? Kanlı ay altı yılda bir yaşanan sürpriz güzel bir olay arkadaşlar. Çok güzel şu anda e, arkadaşlar kameradan dolayı pek görünmüyor ama şu anda çok kırmızı göründüğünü, gördüğünüz gibi şöyle ben size gösterdiğim gösterdim. Ve evet arkadaşlar, bir videonun son, daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.